İstanbul'da stres oranı yine İstanbul'da mutluluktan, geçen hafta mutluluk haberimiz de çok izlenen bir haber. İstanbullu neden mutsuz? Bu hafta yine bir haber İstanbul'la ilgili. Yavaş yavaş İstanbul'la dikkat edersen ben ilgileniyorum. İstanbul'da stres seviyesi 7.1'e çıkmış. Neden?
Herhalde 10 mu abi? Azami 10 mu oluyor?
Herhalde evet. 10 çıldırma seviyenizmiş.
10 patlama seviyesi.
7.1'desiniz. Evet, çıldırma seviyesi.
Abi zaten ben de öyle değil ki yani baktım yani sadece İstanbul değil. Tamam, Türkiye'nin bel kemiği İstanbul. Nüfus yoğunluğunun, nüfusun en çok olduğu yer İstanbul ama Türkiye zaten ilk üçte abi dünyada. İstanbul üzerinde konuşalım. İstanbul yani geçen bir röportaj okumuştum ben abi. Vatandaşı ya diyor sabahın köründe kalkıyoruz işe yetişebilmek için. Zaten günümüzün 2 saati gidiş, 2 saati 4 saat yollarda geçiyor. 8 saatte çalışıyoruz. Günün yarısı bitti. Biz nasıl mutlu olalım? Biz nasıl strese girmeyelim? Trafiğe çıkanlar trafikte tartışıyorlar, kavga ediyorlar. İşe yetişebilme amacıyla bu sefer toplu taşıma araçlarını kullanan insanlar bu sefer stres, panik yapıyor. Yetişme amacıyla işte trafik ayrı bir sorun. Ekonomik şartlar ortada abi yani çok şey yapmaya gerek yok.
Ben İstanbul'da hemen bir stres atma yöntemimi bir anlatayım bakayım ki hoşunuza gidecek mi? Tüm İstanbullular da bizi takip edenler de <clears throat> dinlesin. Hatta Cem Atmaca'nın İstanbul'da stresi yenme yöntemi şeklinde de bunu manşetleştirelim. Ben öyle diyorum. Cem Atmaca'nın İstanbul'da stresi yenme yöntemi.
Evet.
Eminönü'ne gelirsin. Yeni camide bir öğle namazı kılarsın. Erdal Codur.
Evet.
Camiden ya da bir cuma namazı kılarsın. Camiden çıkarsın, karşıya geçersin. Köprüde bir balık ekmek yersin. Dönersin tekrar yeni camiye gelirsin. Yeni caminin arkasında Mısır çarşısının duvarına, Mısır çarşısının duvarına, orada bir çay ocağı vardır. Mısır çarşısının duvarına sırtını yaslarsın. Ecdada sırtını yaslarsın. Anladın mı Erdal Codur? Ecdada sırtını yaslarsın. Bir de kahve söylersin. Mısır çarşısının duvarına yaslanarak yeni cami görüntüsüyle, yeni caminin arka tarafının görüntüsüyle bir de kahve ısmarlarsın kendine.
Oh, afiyet olsun.
Kahve istersin. Püfür püfür, püfür püfür İstanbul kokuyor mesela burası.
Abi bak şimdi bir önceki gün
Ecdat kokuyor, mis gibi.
doğru.
Benim hiçbir stresim kalmıyor. Mesela İstanbullulara bunu tavsiye edebilirim.